Evet, şimdi Galatasaray'ın kış transfer hedeflerini temiz, basit ve mantıklı bir listeyle inceleyelim. yedi numara, kiralık hızlı kanat oyuncusu. Her Ocak ayında kısa süreli bir enerjiye ihtiyaç var. Hızlı, birebir de etkili, kapalı savunmaları açabilecek kanat. Tak çalıştır, düşük ücretli, satın alma opsiyonlu. altı numara, oyunun yönünü değiştirebilen sol bek. Sürekli rotasyon oldu, ihtiyaç hem hücum hem savunma. Bindirmeler, içeri kat etme, geçişlerde sağlamlık. Duran top ve orta isabeti bonus. beş numara pas atabilen top kapıcı. Avrupa'da bu tip eksikler var. Perdeleme yapan, oyunu okuyan, kontra başlatan ilk pas. Agresif ama disiplinli. dört numara, hızlı geri koşan sağ stoper. Boşlukları kapatan, hava toplarında etkili, yüksek hattı taşıyabilen, orta sahaya çıkıp uzun pas atabilirse ekstra. üç numara, sürekli oynayacak güvenilir orta saha. Sakatlıkları kapatır, hafta içi maçlarını doldurur. Baskı altında doğru karar veren, az hata yapan. iki numara, yedek dokuz, oyuna hareket getiren oyuncu. Osimhen dinlenirken dikey koşular yapan isim. Yakın direk koşuları, stoperleri sürükler, seken toplarda aktif. dokuz dakikada fark yaratır. bir numara, tek boynuzlu at. Yaratıcı on kanat melezi. Tek pasla veya iki oyuncu arasından savunmayı açan adam. Hatlar arasında oynar, yarım dönüşle topu alır, son pas ustası. Şampiyonluk getirecek parça. Nasıl seçecekler? Şöhretten çok uyum. Rol net olmalı. Satın alma opsiyonlu kiralama, yaz bütçesini koru. A B A B dışı kontenjan. Akıllı evrak taktikleri. Yabancı kuralı çok yönlülüğü teşvik ediyor. Birden fazla pozisyon. Sinyalleri izleyin. Büyük kulüplerde son dakikada yedek kalmalar, on sekiz aydan az kalan sözleşmeler, menajerlerin İstanbul'da oyuncu profillerini pazarlaması. Bunlar birleşince söylenti gerçek olur. Sizce hangi profile öncelik verilmeli? En akıllı yorumu sabitleyeceğim. Akıllı yorumu sabitleyeceğim.